Herkese tekrardan merhabalar. Bugün sizlerle beraber sadece sekiz kartla birlikte beyin yakan mentalizm oyunu nasıl yapılır onu öğreneceğiz. O zaman ilk olarak performansa geçelim. Sonra numaranın nasıl yapıldığını. Numaramızın performansında sekiz tane kartı açık bir şekilde seyirciye gösterdikten sonra seyirciden herhangi bir tane ka- kartı aklından düşünmesini söylüyoruz. Sadece düşünecek, kartı alacak ya da seçmeyecek. Sadece kartı düşünüyor ve düşündüğü kartı bize söylüyor. Örneğin seyircinin düşündüğü kart maça kız olsun. Maça kızı yavaşça masaya bırakıyorum. Ve diğer kartlara bakmamız gerekirse siyah, siyah, siyah ve siyah renkteyken seyircinin seçtiği kart olan maça kız tüm destede kırmızı renkteki tek karttı. Şimdi gelelim numaranın nasıl yapıldığına. İlk olarak bize sekiz tane kart lazım. Tahmin edebileceğiniz üzere bu sekiz kartın yedisi aynı renk ya da biri farklı renk falan değil. Gördüğünüz gibi dört tanesi kırmızı, dört tanesi de siyah. Bu sekiz tane farklı kartı şu arka yüzleri farklı olacak. Sırasıyla işte mesela kırmızı, siyah, kırmızı, siyah, kırmızı, siyah, kırmızı, siyah diye diziyoruz. Daha sonra kartları açıp seyirciye herhangi bir tanesini söylemesini istiyoruz. Burada hangisini söylediği hiç ama hiç fark etmez. Örneğin e, karo papaz demiş olsun. Şöyle yapıyoruz. Kartlar açık ya. Karo papazı alıyoruz. Masaya koyuyoruz. Bakın koydum. Normalde bunlar bu şekildeydi. Bunları aldım. Tüm paketin altına koydum. Ve şu an hazırız. Şu an bakın bunun rengi siyah. Şimdi şöyle olacak. Durumumuz üstten şu şekilde aslında. Kırmızı, siyah, kırmızı, siyah, kırmızı, siyah, kırmızı diye gidiyor. Biz şu şekilde göstereceğiz. Bakın. Kırmızı. Hep bir bunu hep de üsttekini gösteriyorum. Kırmızı diyorum. Sonra çeviriyorum. Bunu yana ittirip masaya koyuyorum. İttiriyorum. Kırmızı. Masaya koyuyorum. İttiriyorum. Gösteriyorum. Kırmızı. Masaya koyuyorum. Elimde kalan son kart da kırmızı zaten. Masaya koyuyorum. Ve seyirciye gerçekten yedi kere kırmızı kart göstermiş oluyoruz. Ama aslında sürekli üstteki kartı gösterip duruyoruz. Ve buradaki tek kart da siyah kart oluyor. Bunu buradaki şeyleri hızlı yaparsanız hiç belli olmayacaktır ne yaptınız. Tekrar göstereyim şöyle. Gelelim. Aynen. Bakın. Kırmızı, kırmızı, kırmızı ve kırmızı. Tek siyah kart da seyircinin seçtiği kart olan karo papazın ta kendisi. Evet, videonun daha sonuna geldik. Umarım numarayı beğenmişsinizdir. Benim çok sevdiğim bir numaradır. Her yaptığımda da çok güzel tepkiler alırım bu numaradan. Sadece son kısımda kartları göstermeyi, hızlı göstermeye çalışırsanız yeterli olur. Onun dışında gerçekten çok basit bir numara ve gerçekten çok güzel tepkiler alabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Aynı zamanda şu an kartlarda çıkacak olan ana kanalıma da göz atabilirsiniz. Belgesel ve hikaye içerikleri paylaşıyorum orada da. Oraya da abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.